Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videoda Yunan mitolojisini anlatacağım. Geçen Story of videosu inanılmaz kötü olmuştu. Telafi videosu çekeyim dedim. Bu videonun üzerine biraz daha uğraşayım ve Yunan mitolojisini anlatacağım. Çok iyi anlatacağım. Güzel editleyeceğim ve anlayacaksınız ya. Bir mal anlatır gibi anlatacağım ve hani anlamama ihtimaliniz olmayacak. Tamam mı? Çok basit bir şekilde Yunan mitolojisini 5 dakikada anlatıyorum. Evet, evrenin doğuşundan başladım. Bu arada söyleyeyim, videoda bir iki takılma olabilir. O benim tamamen konuşma tarzımla alakalı. Ben bir tık peltek bir insanım. O yüzden hafif takılmalar olabilir. O yüzden şey yapmayın. Bak mesela yine takıldım. Kusura bakmayın. Neyse, uzatmadan başlayalım. Evrenin doğuşu. Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Sadece kaos vardı. Kaosun içinden Gaia, yani toprak ana doğdu. Gaia gökyüzünü temsil eden Uranüs ile birleşti ve Titanları dünyaya getirdi. Ancak Titanların lideri Kronos kendi babası Uranüs'ü devirerek evrenin hakimi oldu. Ama kehanet açıktı. Kendi çocuğu onu devirecekti. Burada Zeus'tan bahsediyor. Bu yüzden Kronos doğan her çocuğunu yuttu ta ki Zeus doğana kadar. Olimpos tanrıları. Zeus büyüyüp babasına karşı geldi ve Tanrılar Savaşı'na başlattı. Savaşın sonunda Zeus ve kardeşleri galip geldi. Evreni üçe böldüler. Zeus gökyüzünü aldı. Poseidon denizlerin hakimi oldu. Hades ise yer altını yönetmeye başladı. Böylece Olimpos'un 12 büyük tanrı dönemi başladı. Zeus, Hera, Poseidon, Athena, Apollo, Artemis, Ares, Afrodit, Hermes, Demeter, Pepas, ya bunun adını söylemiyorum. Şarap tanrısı işte kısaca ve Hestia. Efsaneler ve kahramanlar. Yunan mitolojisi sadece kahramanlardan ibaret değil. Kahramanlar ve canavarlar da bu hikayenin bir parçası. Perseus'un Medusa'nın başını kesmesi, Theseus'un labirentte Minotaur'u öldürmesi, Herakles'in 12 imkansız görevi tamamlaması ve tabii ki Truva Savaşı. Tanrıların insan hayatına nasıl müdahale ettiğini gösteren efsaneler. Mitoloji mirası. Evet, buraya kadar size mitolojiyi anlattım. Az çok anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Ya anlamazsanız bile baştan izleriz. Çünkü çok basit anlattım yani. Yanlış anlamayın ama mal anlatır gibi anlattım. Yüzeysel anlattım. Çok detaya girmedim. Şu şununla sikişmiş, şu şunun çocuğuyla birlikte olmuş falan filan gibi mevzulara girmedim.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şimdi burada işte mitoloji mirası filmden, diziden falan bahsediyor. Ben konulara girmeyeceğim fazla. Bazıları Yunan mitolojisinin nasıl bittiğini, nasıl son bulduğunu, tanrılar öldü mü veya bu mitoloji nasıl bitti? Artık bunu merak ediyorsunuzdur. Kısaca şöyle örnek vereyim. Yunan mitolojisi aslında herhangi bir tanrının, mesela bir rivayet var ya, Ares geliyor tanrıları öldürüyor falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. O zaman da Hristiyanlık yayıldığı için mitoloji de, yani Yunan mitolojisi de unutuldu, bir mit haline aldı. Efsane haline geldi.
Bu şekilde de bitti yani. Öyle aman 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 bir şey yok. Videoyu biraz hızlı anlattığım için ve çok takılmamaya çalıştığım için kelimelere, sözcüklere falan. Bu yüzden bazı şeyleri anlamamış olabilirsiniz. Onda yapacak bir şeyim yok. Çok da profesyonel değilim bu konuda. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
IOPM Fortnite.